Türkiye'den Kosova'ya yapılan kamikaze drone teslimatı Belgrad ve Priştine hattında gerginliğe sebep oldu. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vucic, Türkiye'yi Osmanlı İmparatorluğu'nu canlandırmaya çalışmakla suçladı. Peki Vucic neden bu kadar öfkelendi? Asıl rahatsızlığı ne? Yasemin Işık anlattı.
Türk dronları Kosova ve Sırbistan arasında neden gerilime neden oldu? sekiz Ekim'de Kosova Başbakanı Albin Kurti, Türkiye'nin savunma devi Baykar'dan alınan binlerce Sky Dagger kamikaze drone'un ülkeye ulaştığını açıkladı. Bu dronlar normalde önümüzdeki yıl Ocak'ta teslim edilecekti ama teslimat üç ay erken yapıldı. Kurti, Kosova güvenlik güçlerinin eğitim aldığını ve sistemlerin aktif kullanıma hazır olduğunu duyurdu. Yani Kosova artık sadece bir kullanıcı değil, Türkiye'nin savunma ekosisteminin bir parçası. Sky Dagger'lar klasik SİHA'lardan farklı. Patlayıcı taşıyorlar, hedefi bulana kadar havada dolaşıyorlar ve çarptıklarında hem kendilerini hem hedefi yok ediyorlar. Kısacası gezici mühimmat ve Türkiye bu alanda dünyada öncü. Kosova daha önce Bayraktar T B iki almıştı ama bu teslimatın sembolik anlamı daha büyük. Ankara artık Balkanlarda da yüksek teknolojiyle güvenlik haritasını yeniden çiziyor. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic haberi duyar duymaz öfkelendi. X hesabından yaptığı açıklamada Türkiye'yi Osmanlı İmparatorluğu'nu canlandırmakla suçladı. Türkiye'nin Batı Balkanlarda istikrar istemediği artık ortada dedi. Kosova Cumhurbaşkanı Osmani, Vucic'in sözlerine doğrudan cevap verdi. Vucic, Türkiye gibi bir NATO ülkesini tehdit edebileceğini sanıyor. Oysa kendisi Rusya, Çin ve İran'la yakınlaşıyor dedi. İki gün sonra Vucic geri adım attı. Fazla sert konuştum dedi ve Erdoğan'ı harika bir lider olarak tanımladı. Türkiye sessiz ama istikrarlı bir strateji izliyor. iki bin sekizde Kosova bağımsızlığını ilan ettiğinde onu tanıyan ilk ülkelerden biri olmuştu. iki bin yirmi dörtte iki ülke arasında imzalanan askeri çerçeve anlaşması sadece drone satışını değil, eğitim, istihbarat ve ortak savunma planlamasını da kapsıyordu. Türkiye aynı zamanda Sırbistan'ın da beşinci büyük ticaret ortağı. Son on yılda Türk yatırımları bir milyon dolardan dört yüz milyon dolara yükseldi. Erdoğan son altı yılda üç kez Belgrad'ı ziyaret etti ve iki ülke ilişkilerinin altın çağını yaşadığını söylemişti.